Evet değerli Bursalılar, sevgili vatandaşlarım, bir kent yöneticisi her zaman ulaşılabilir, her zaman halkın içinde olmalı. Bizim işimiz insan ve insanı hiç unutmayacağız. Bu güzelim şehir insanlarla güçlenecek. İnsanları güçlendirmek için de dertlerini bilmeniz gerek. Bu dertlere çözüm bulmak için de herkesle bir araya gelmeniz gerek. Ben yaptım oldu anlayışı ile mutlaka değişecek ve bu anlayışı değiştirerek güçlenmeye başlayacağız. En büyük güç birlik ve beraberlik. Bursa'mızı el birliğiyle hem yapısal hem de bireysel olarak güçlendireceğiz. Güçlenen Bursa'mız için birkaç çözüm önerisini paylaşmak istiyorum sizlerle. Sadece büyük afetler için değil, kente dair tüm orta ve büyük çaplı acil durum ve afetleri belediye bazında koordine etmeyi ve yönetmeyi kolaylaştıracak bir acil durum ve afet koordinasyon merkezi oluşturacağız. Bursa'nın her mahallesinde afet gönüllüleri oluşturacağız. Bu afet gönüllüleri afetten sonra ilk müdahaleyi yapabilecek donanıma sahip olacaklar. Afet gönüllülerinin kullanabileceği afet istasyonlarını da yapacağız. Bu istasyonlarda ihtiyaç duyulan jeneratör, kazma, kürek, delici, kesici aletler, ilk yardım dolabı, sedye, aydınlatma gibi malzemeler bulunacak. Eğer 6 Şubat'ta o depremde bunlar yapılmış olsaydı birçok canımız şu anda aramızda olur. AFAD tarafından koordine edilen Türkiye Afet Müdahale Planı ve İl Risk Azaltma Planı dışında Bursa'mıza özel kentin kendi iç dinamiklerini, tehlikelerini, risklerini içeren kapsamlı bir afet müdahale planı hazırlayacağız. Geçtiğimiz Şubat depreminde bir kez daha gördük ki Türkiye'de yardımsever, iyi insan çok ama yönetim ve organizasyon yok. Bunu gördük. Özellikle 12-18 yaş grubu gençlerin ve çocukların bir arada bulunacakları, aynı zamanda tasarımını da kendilerinin yapacakları genç parklarını da oluşturacağız. Çocukları yaşadıkları kentte sadece kendilerine özel bazı ihtiyaçları olan bir grup olarak değerlendirmiyoruz. Bir bütün olarak yaşadıkları kentin gelişimine ve iyileştirilmesine yönelik düşünceleri, kavrayışları ve enerjileri olan bir grup olarak görüyoruz. Bu nedenle kent için çözümlerimizi üretirken çocukların bakış açısından da faydalanacağız. Genç Bursalı Ağı projesiyle çocuk ve genç meclislerinin tüm kente yayılımını sağlayacağız. Hem katılımcı profilinin çeşitlenmesini hem de etkinlik düzeyini arttıracağız. Gençlerin kente dair ürettikleri fikirlerin diğer önceliklerin arkasında kalıp gözden kaçmasını önlememiz gerekiyor. Bu sebeple gençler tarafından önerilen, tasarlanan, geliştirilen projelere özel bütçe hazırlayacağız. Çocuk ve gençlere yönelik çevre farkındalığı, kentlilik hakkı, kent kültürü eğitim ve katılım programlarını yaygınlaştıracağız. Söz Sende projemizde hayatın yarısını oluşturan, üretimde, sosyal hayatta, ev içi emekte payı büyük olan kadınların kentin yönetim paydaşlarından bir araya getirilmesini ve karar alma mekanizmalarında yer almalarını sağlayacağız.
Dijital Bursalı uygulamamız ile vatandaşlarımızdan kente dair geri bildirim fikirlerinin teknolojiden yararlanarak çevrim içi platformlar aracılığıyla da geri alınmasını sağlayacağız. Bursa'mızda engelli bireylere yönelik belediye bünyesindeki tüm hizmetlerin engelli bireylerin ihtiyaçları doğrultusunda tasarlanması ve yeniden yapılandırılması için engelli hizmetleri katılım komisyonu oluşturacağız. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında işbirliğinin sağlanması, kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması için engelli hizmetleri koordinasyon kurulunu oluşturacağız. Yani bütün bu projeler ile Bursa'mızı yapısal olarak olduğu kadar bireysel olarak da güçlendireceğiz.